Ne oldu oğlum? Ne oldu Rodi? Ne oldu oğlum? Ne oldu Rodi? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Ne? Ne? Ne oğlum? Ne? Ne oldu? Ne oldu? Kim? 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 Kim oğlum? Kim? Kim oğlum? Ne oldu Rodi? Kim? Dobi mi? Kostik nerede? Hani Kostik? Kostik nerede? Kostik nerede? Hani Kostik? Hani? Dobi nerede? Aa, nereye gitmiş Dobi? Dobi. Dobi gel Dobi. Dobi gel. Rodi seni çağırıyor Dobi gel. Tamam gelecek oğlum.